Kıymetli izleyicilerimiz, oruçlu iken kan vermek ve vücuda kan almak orucu bozar mı? Ramazan-ı Şerif ayında oruçlu iken kan verenin orucu bozulmaz. Vücuda kan almak ise beslenme, gıda alma kapsamına girdiği için orucu bozar. Kan vermenin orucu bozup bozmaması ile ilgili olarak birbirine zıt iki rivayet vardır. Bunlardan birine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hacamat yapanın ve yaptıranın, vücuttan tedavi maksadıyla kan alanın ve aynı amaçla vücudundan kan aldıranın orucu bozulur buyurmuştur. Öte yandan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin oruçlu iken hacamat yaptırdığı rivayet edilmiştir. Fetvaları bu iki hadisi birlikte değerlendiren bilginlerin çoğu birinci hadisi hacamat yapan kişinin kanı özel alet ile emerken ağzına kaçırabileceği, hacamat yaptıranın ise kan verdiği için zayıf düşerek hasta olabileceği için oruçları bozulma tehlikesiyle karşı karşıya kalır şeklinde yorumlamış ve ikinci hadisi esas alarak kan vermenin orucu bozmayacağı sonucuna varmışlardır.